Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Enteresan'dan Abdullah. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Minecraft demişim. Hep Minecraft videolar çektiğim için arkadaşlar genellikle. Bugün sizlerle Agario oynuyoruz. Çok sevilen oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Çok uzaklaşmışım. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır, o kim? Hop. Hemen TM olan birisine bakalım. Hop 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 hop. Hop hop hop. Lan ve atıyorum sana. Patla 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 patla. Lanet olsun. Hayır. Hadi çocuğu patlatacaktım. Veya dostum, veya dostum. Hayır. Hop ve atalım. Lan team ol. Time ol. Hop gel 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 gel. Hayır, hepsini yedi. Killer benim bu hayattaki en büyük şahsımanımdır. Özgür Demir, hadi team ol, team ol, team ol. Hadi team ol lan. Hop hayır lan. Lan ben zannettim o küçücük bir şeydir ya. Of, nalet olsun o Nitorenk peri. Hadi gel Mehmet, o team olalım işte birader ya. Al işte. Açker. <clears throat> Arkadaşlar FFA'ya geçelim. Normalde ben FFA 2'de oynuyorum arkadaşlar. FFA 2 şu anda bakımda olduğu için. Teams'a girelim. Lord Melis. Hop hop. Hop hop. Şu anda bilgisayarda gerçekten güzel bir şey var. Hop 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 hop.
Hadi ye onu, ye onu. Ya yesene onu beyinsiz ya, of ya. Gel gel, sanki yiyebileceğim. Agario videosunu hiç çekmemiştim. Bugün Agario videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Hayır olamaz asla. İçip içip döversin. Yuh kızım, ben alkol kullanmam ki döversen. Hadi ve at ve at ve at ve at. Devam ve at. Ulan ve at diyorum sana ya. Hayır yiyecek. Ulan ve atsana bana beyinsiz. Heh, aynen öyle. At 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 at. Ve atın bana, ve atın bana, ve atın bana. Emo ve at emo. Emo ve at emo. Ya. Ya oğlum adam beni yiyecek senin o var ya ya. Of ya. Arkadaşlar en iyisi FFA 2'ydim. Her günün içinde bir hüzün var. İçimde aşkın nazının içinde yanarım, yanarım ateşinde. Kim olan, tam olan, tam o, tam olan. Hayır! En iyisi eğlenceye geçiyor. Eğlencede çünkü. Arkadaşlar siz de oynamak isterseniz size videonun altında linki atacağım. Güzel bir oyun yani arkadaşlar, tavsiye ederim. Tamam olan. Tamam olan. Hop lol geber pislik. Hadi seni şöyle yesem mi? Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır oğlum. Hadi birleş oğlum, birleş. Hop.
Piç Harun. Harun ve at. Hop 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 hop, yakaladım seni. Pislik acemi. Hop. Hadi lan ve at ve at ve at. Ya ve atsana oğlum. Lan ve at. Piç. Beni yeme derdinde. Amına kodumun. Aynen öyle. Yokuşunda yanarım, yanarım ateşinde. Gel insan yanına sanıyor. Benim olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Harun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hop. Hayır ye lan. Hadi onu yersek çok büyük olacağız. Biliyorsun. Hadi oğlum ya. Oh. Gel oğlum. Obama ver kendini bana Obama. Evet arkadaşlar, büyük bir zorlu bir kapışma, birleş. Obama veya Obama, Obama. Obama kendini yedir bana Obama. Hadi Obama ya. Obama birleşirsek çok büyük olacak biliyorsun. Obama. Obama hadi Obama, hadi Obama. Hadi Obama. Hadi ama. Hadi Obama.
Ne demişler? Küçüksen oynamayalım demişler. Yardım ver, yardım ver, yardım. Gel oğlum, yardım, yardım, gel oğlum. Hop, 19 Çorum, ye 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 ye. Ye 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 ye. Arkadaşlar 10.000 yaptım skor. TBN. Evet, Haçker sen beni çok yedin. Bırak da biraz ben seni yiyeyim. Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci sıradayım. Hadi lan, hadi lan. Oğlum bak siz yiyeceğim lan, hadi lan. Buraya girdiysen sağ çıkmayacaksın. Ne demişler? Küçüksen oynamayalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum lan, ye şunu lan, ye şunu lan. Kürdistan'ın bu cihanı, şiiri geranim. Hadi lan. Evet evet evet, hadi hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi. Hadi lan, hadi lan, hadi. Hadi oğlum. İkinciyiz, birinci olacağız, hadi bakalım. Ya hadi gel pro'yu yek hadi. Hadi oğlum ya, hadi oğlum ya, hadi oğlum ya. Yem ver, yem ver, hadi. Ya bak yersem çok kötü olur ha.
Oo, yegenem ne yapıyorsun sen orada lan? Şşt, şşt. Küçük cüce. Evet. Bit. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hadi lan. Ya hadi birleş ya. Ya. Prove at oğlum, prove at oğlum. Süleyman'ı yersek büyür müyüz? Suyu da yersek büyürüz. Yürür tamam. Hadi oğlum. Ye şunu. Ye şunu. Hadi oğlum. Hayır. Hop. Hayır. Şimdi yaptığın ayıp. Lan ve atın lan bana, ve atın lan bana, ve atın. Hadi oğlum. Hadi Soyu. Hadi oğlum. Hadi oğlum sen yersin oğlum. Hadi oğlum. Soyu oğlum. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Oo, helal yedik. Hop. Tamam. Şimdi BJK AS bilmem neyi diyelim. Hadi ya. Hadi. Oo. LOL geldi, LOL geldi. Hadi LOL, hadi LOL. Arkadaşlar şu an üçüncü beni yemeye çalışıyor. Ve yedi. Hadi lan. Hadi lan element. Hadi lan element. Gel insan sen yanıma. Sen biliyorum benim olacak. Evet. Evet. Hadi şu oksijeni. Hadi oğlum şu oksijeni. Sen yersin. Hayır. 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 K, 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 K.
Hoppala. Ve böyle olacağını biliyordum arkadaşlar. Hop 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 hop. Ve oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinciliğe kadar çıktım ve görüyorsunuz 22.000 yaptım rekorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.